Nitekim Allahu Teala Ali İmran suresinde ve men yeb ve men yebtâgi gayrul İslami dinen felen yuqbel minhu fehuve fil ahireti minel khasirin. Kim İslam'dan başka bir dine, bir dinin örfüne, adetine, geleneğine yönelirse veya onları benimser ve onları taklit edip hayatını onlara göre şekillendirirse bilsin ki bu ondan kabul olmayacak ve ahiret günü husrana uğrayanlar, ziyana uğrayanlardan biri olacağını söylüyor. Nitekim Abdullah İbni Ömer'den gelen bir rivayete de kardeşlerim, men teşebbâhe bi kavmin fehuve minhum. Kim bir kavme benzemeye çalışırsa giyimde, kuşamda, gelenekte, örfte, onların Paskalyalıdır, Christmas'idir, Noel'idir, efendim aynı keza Holiday'ıdır, Nevruz'udur veya Hamursu Bayramı'dır vesaire, artık binlerce yüzlerce bayram türü var veya demokrasinin artık demokrasi putunun uydurduğu yani bayramlar veya resmileştirdikleri törenlere bunlara benzemeye çalışır, onları taklit ederse o da onlardandır diyor. Ebu Davud'un Libas dörtte, Et-Tirmizi İstizan yedide kendisini bizden başkasına benzeten bizden değildir tarzında Ahmed bin Hanbel Müsned'de ikinci ciltte ellide, Abdurrazak el-Münessef'te, İbn Şey, Ebi Şeyba el-Münessef'te bu şekilde rivayet ediyor. Bir de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın ahir zamanda bu ümmetin Yahudi ve Hristiyanları taklit edeceğini, birebir onlara benzemeye çalışacağını söylüyor ve estaizu billah şöyle diyor. لَتَتَّبِعُنَّ سَنَانَ مِنْ قَبْلِكُمْ شِبْرًا بِشِبْرٍ وَذِرَاعًا بِذِرَاعٍ حَتَّى لَوْ سَلَاكُ جُحْرَ ضَبٍّ لَسَلَكْتُمُوهُ. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak ki sizler karış karış, arşın arşın sizden öncekilerin yollarında yollarını uygulayacaksınız. Onlar bayramlarını kutlayacaksınız. Onlar gibi giyineceksiniz. Onlara özeneceksiniz. Onların filmlerini izleyeceksiniz. Onların dillerini öğreneceksiniz. Her şekilde onlara tabi olacaksınız. Hatta onlardan biri keller deliğine, bir kertenkele deliğine girse siz de arkasından girmek için yırtınacaksınız. Hatta bununla alakalı kâle Ebu Sa'id el-Hudriyu kulna ya Resulullahil Yahude ve Nasara. Ebu Sa'id el-Hudri rahmetullahi aleyh dedi ki ya Resulallah, bundan kast olunan Yahudi ve Hristiyanlar mıdır? Kâle femen. Resulullah aleyhissalatü vesselam dedi ki başka kim olabilir ki? Yani siz mutlaka Yahudi ve Hristiyanları takip edecek, taklit edecek, onlara özenecek, onlar gibi yaşamaya çalışacak. Birebir onların yolunda gideceksiniz. Sonra da helak